Çok değerli Merkez İlçe Başkanım, Emirdağ İlçe Başkanım, Merkez İlçe Kadın Kolları Başkanım ve Yönetimi, İl Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım, çok değerli basınımız, hoş geldiniz. Bugün on dört Mart, Mart Tıp Bayramı. Tüm sağlık emekçilerinin on dört Mart Tıp Bayramı kutlu olsun. Ülkemizde sağlık yasasındaki maddi ve manevi sorunların çözüme kavuşmasını isteyen doktorlar, aile hekimleri ve sağlık emekçileri on dört, on beş, on altı Mart tarihlerinde üç gün süreyle gü-, greve gidiyorlar. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak sağlık emekçilerinin haklı taleplerini destekliyoruz ve yanlarında olduğumuzun bilinmesini istiyoruz. Ülke genelinde ve ilimizde tespit ettiğimiz sağlıkta yaşanan problemleri madde madde paylaşmak istiyorum.
Geçen hanımefendi son zamanlarda bizi de bırakmış, hiçbir hiç ama hiç alakası olmayan il başkanımız hakkında olumsuz açıklamalar yaparak hem il başkanımızı hem de partimizi yıpratmaya yönelik açıklamalar yaparak ne olduğunu bilmediğimiz bir konu üzerinde sürekli açıklamalar yapmaya devam etmektedir. Kendisi benim hakkımdan görevden alınma talebiyle disiplin soruşturması istemiş. Bu talepleri partimizin ilgili, ilgili organları, genel merkez dahil tarafınca görüşülmüş ve soruşturulmuş olup netice olarak soruşturmaya gerek olmadığına karar verilmiştir. Daha sonra yine ben ve Ahmet Köksal hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunmuş, savcılık tarafından sıfır sekiz on iki bin yirmi bir tarihinde kovuşturma yapılma, yapılmasına yer olmadığına dair karar verilmiştir. Kendisinin sözde özel bir durumuyla ilgili kendi siyasi hesapları için varsayımlar, dedikodular üzerinden sürekli olarak bizleri, il başkanımızı ve partimizi olumsuz tartışmaların içine sokma çabası ve itibarsızlaştırma gayreti içerisinde olan Sevilay Mara hakkında ben ve arkadaşım Ahmet Köksal suç duyurusunda bulunacağız. Partisi, partiyle ilgisi olmayan bu hanımefendinin
E, Caz Festivali sadece Caz Festivali denip geçilmeyecek kadar ilimize katkısı olan bir etkinliktir. E, bunu biliyorsunuz geçen yıl, e, caz maz nedir falan deyip, e, Kent Konseyi Başkanı'nın alay ettiği, e, açıklamalarından sonra böyle bir karar verilmiştir. E, Hüseyin Bey destek bulamamıştır. Ama ne gariptir ki sanırım bu önümüzdeki ay, e, Cumhurbaşkanı'ndan da ödülünü alacaktır. Başarılı bir arkadaşımızdır. Afyon için kayıptır. Olması için, tekrar devamlılığı için her türlü desteği vereceğiz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.